Çanakkale'den herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz araç 3. jenerasyon yepyeni BMW X1. Şimdi önce tasarım, iç mekan, motor, bagaj incelemesini, daha sonra da test sürüşünü sizlere sunmak istiyorum. Bu otomobil ilk kez 2009 yılında E84 kasa koduyla birinci jenerasyon olarak üretildi. Daha sonra F48'e geçiş yapıldı 2015 yılında ve içinde bulunduğumuz 2022'de V11 kasa kodlu bu gördüğümüz kasaya kavuştu. Önceki jenerasyonla karşılaştırdığımızda bu aracın 53 mm daha uzun, 24 mm daha geniş, 44 mm daha yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Yani boyutlar her anlamda arttı. Hem uzunluk, hem genişlik, hem yükseklik. Dingil mesafesi de arttı. 22 milimetrelik bir artış söz konusu. Ayrıca önde baş mesafesinin 2,5 santimetre arttığı söyleniyor. Şöyle bir etrafında dolanayım aracın. Benim aracım BMW X1 S-Drive, yani önden çekişli 18i. 18 olduğuna bakmayın. 1.5 litrelik 3 silindirli 12 supaplı turbo benzinli motora sahip. İsterseniz yine her zamanki gibi ön tasarımdan başlayalım. Benim test aracım M Sport pakete sahip. Türkiye'de bir X-Line, bir de M Sport paketle satılıyor. Mat gri renkli bir test aracı. Şu an lansmandayım. 3 serisi ve X1 lansmanı aynı anda Çanakkale'de yapılıyor. 3 serisini de çektim. O videonun linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Ön tasarım komple yeni. Ön tasarımda büyük BMW böbreği söz konusu. Simsiyah bu otomobilde. Önde ve ön camda radar ve kamera sistemi var. Elektronik sürüş destek sistemlerini destekliyor. Ben kısa farları açtım. Ayrıca LED gündüz farları da yanıyor. Adaptif LED farlar standart olarak sunuluyor otomobilde. Ayrıca sinyaller de gördüğünüz gibi LED gündüz farlarının yandığı yerde yanıyor verdiğiniz zaman. Burada gerçek hava yarığı var. Onu da şöyle göstermiş olayım. Aerodinamiğe katkıda bulunuyor. Aerodinami demişken çok şaşırtıcı bir veri var bu otomobille alakalı. BMW i8 Coupe'yi bilirsiniz değil mi? Süper spor bir otomobil. Onunla aynı rüzgar direnç katsayısına sahip. Sadece 0.26 CD. Aracın dönüş çapı 11.7 metre. Bu arada yerden yüksekliği de artmış durumda. Eskiden 183 milimetreydi. Şimdi X-Line donanımında 22 milimetrelik artışa sahip olmuş ve 205'e çıkmış. Bu gördüğümüz M Sport ise 190 milimetre yüksekliğe sahip. Yani yine eskisinden daha fazla. Ön tasarımı bitirdik. Yan tasarıma bakalım. SUV'ların olmazsa olmazlarından koruma parçaları ve tavan barını görüyoruz.
Benim aracımda piyano siyahı dış dikiz aynası var. Sinyal aynı zamanda dış dikiz aynasında da yanıyor. Kapı kolları bakın çok farklı. Gömme gibi. Şöyle açıyorsunuz. Bakalım vakum var mı? Vakum maalesef yokmuş. Kendiniz şu şekilde kapatabilirsiniz. Jantları göstereyim tabii ki. Bu donanıma özel jantlar var. Ve bu araç Türkiye'de standart olarak 18 ve 19 inçlik jantlarla geliyor. Ancak opsiyonel olarak 20 inçlik jant da satın almanız mümkün. Arka yan camlar ve arka cam karartılmış vaziyette. Köpek balığı sırtı şeklinde anten var. Entegre spoilere yer verilmiş ve gelelim arka tasarıma. Arka tasarım da son derece çarpıcı. Önde sis farı yok çünkü BMW yetkilileri şöyle bir şey açıkladılar. Bir süredir BMW modellerinde ön sis farı kullanılmıyor çünkü LED adaptif farlar o işlevi de görüyor. Hava kötüleştiğinde kendi kendine ayarlıyor aydınlatma bölgesini. Ama arkada sis farı var, tekli. Keşke burada da simetrisinde de olsaydı. Sinyal şu şekilde. Biraz küçük geldi sinyal gözüme. Şöyle difüzörü de göstereyim. Biraz gölge oldu ama güneşli bir havada çekim yapıyorum. Dik konumlu reflektörler var ve gelelim isterseniz bagaj incelemesine. Şuradaki düğmeye basıldığında tabi anahtardan ya da kapı içinden de açabiliyorsunuz. Bagaj kapağı elektrikli olarak açılıyor. O da büyümüş. 540 litre olmuş. Eskisinden 35 litre daha büyük. Arka koltuklar öne katlandığında ise 1600 litreye çıkıyor. O da eskisinden 50 litre daha fazla. Bagajın içini inceleyelim. Burada ayrılmış bir bölüm var. 2 adet askı var. Köşelerde sabitleme kancaları var. Buraya file gerebilirsiniz. Burada LED aydınlatma ve çok güzel 12 voltluk giriş var gördüğünüz gibi. Burada yine ayrılmış bir bölüm. 2 adet askı daha var. 40-20-40 şeklinde öne katlandığı için koltuklar bagaja erişim de söz konusu. Bagaj kapağı şuradaki düğmeye basarak kolaylıkla ve zahmetsizce kapatılabiliyor. İsterseniz bir motor kaputunu açalım. Motora bakalım. Teknik özellikleri sürüş sırasında anlatacağım ama isterseniz bir sesini dinleyelim. Tüm BMW modellerindeki gibi şu kol iki kere çekildikten sonra kaput açılıyor. Sinyalin bir sesini dinleyelim. Ve kapattım. İç mekan incelemesine birazdan geleceğim. Daha sonra da sürüşe çıkacağız. Rengi çok hoşuma gitti bu arada aracın. Çok güzel. Şurada da gördüğünüz gibi çeşitli renkler 3 serisi ve X1 olmak üzere. İzolasyon yani yalıtım malzemesi var araçta. Güzel, derli toplu, kapaklı bir motor. Sesini dinleyelim.
3 silindirli olduğunu söylemiştim. 1.5 litrelik 12 supaplı modern bir turbo benzinli motor. Motor kaputunu kapatıp iç mekan incelemesine geçelim. İç mekanda da tabii ki yepyeni bir jenerasyon olduğu için her şey farklı. Eskiden çok küçük ekranlar söz konusuydu. Artık kavisli, bütünleşik, yan yana iki ekrana kavuştu X1. Önce kapı içi incelemesinden başlayalım. Burası deri, burası kırmızı deri, çift dikişli, burası da deri. Gayet güzel bir malzeme kullanılmış. İki hafızalı sürücü koltuğu var. Harman Kardon ses sistemi, merkezi kilit düğmeleri ve tabii ki tüm camlar ve aynalar elektrikli olarak kumanda ediliyor. Şurayı güzel yapmışlar, tutamak. Ayrıca büyükçe bir eşya gözü var. Bagaj kapağını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada dijital olarak ayarlanan far kumanda birimi ve bir tane de havalandırma kanalı var. Yine malzeme kalitesi. Buralar deri. Burası böyle güzel bir malzemeye sahip. Karbon görünümlü. Burası krom çıta. Gayet güzel. Artık aşağı taraftan itibaren sert plastik başlıyor doğal olarak. Kapıyı kapattıktan sonra şu ekranlar hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Hatırlayacağınız üzere burada eskiden iki tane analog, bir tane ortada küçücük dijital ekran yer alıyordu. Şimdi bu ekrana kavuştu. Bu ekranın büyüklüğü 10.25 inç. Hemen onunla bütünleşik olarak kavisli bir ekran devam ediyor. Bu da 10.7 inçlik bir ekran. Gayet güzel çalışıyor. Grafikleri güzel, tepki hızı güzel. Gördüğünüz gibi bunların yerini değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde ekranınızı kişiselleştirebiliyorsunuz. Klima menüsü kısa yol olarak şöyle geliyor. Tekrar ana sayfaya dönebiliyorsunuz. Ayrıca klimaya gittiğinizde burada medya, telefon, navigasyon gibi yine kısa yol tuşları çıkıyor. Gayet kolay kullanılan bir ekran. Altında hemen bir havalandırma kanalı mevcut ve ön cam rezistansı, arka cam rezistansı yer alıyor. Şuradaki bölmeden bahsetmek istiyorum. Telefonunuzu oraya dik bir şekilde koyduğunuzda, hemen koyuyorum. Kablosuz şarj imkanı var. Evet, telefonum şarj olmaya başladı. Maya ve Selim'in fotoğrafı çıktı orada. Özledim hemen. En son dün gece gördüm ama yarın gece kavuşacağım. Buraya iki tane bardaklık yerleştirilmiş durumda. İki adet yeni tip USB girişi yer alıyor. Hemen onların yanında. Anahtarı göstereyim. Oradaki eşya gözüne koymuşlar. Anahtar şu şekilde. Gayet güzel. M renkleri söz konusu anahtarda. Burada artık bir vites seçicisi var. P'ye bastığınızda parka alıyorsunuz. R, N, D ve S yani sport var. R'yi aldığınızda gördüğünüz gibi 360 derece kamera çıkıyor. Ve renkli bir geri görüş kamerası, kılavuz çizgisi şu şekilde dönüyor gördüğünüz gibi. Son derece güzel bir ekran. Aracın etrafındaki 4 tane kameradan gelen görüntüler burada paylaşılıyor. Tekrar P'yi alayım.
Buradaki My Modes düğmesi çok önemli. Ona bastığınızda Sport, Efficient, Expressive adlı sürüş modları var. Bunda en az yakıtı tüketiyorsunuz. Diğerinde ise adından da anlaşılacağı üzere spor modda en performanslı sürüşü gerçekleştiriyorsunuz. Expressive'de ise etkileyici görselleştirme ve canlı ışık düzenlemesi yazıyor. Modunuzu ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu an Efficient'ı alayım. Ve daha sonra ana sayfaya geçelim. Ayrıca navigasyona da sahip bu ekran. Büyük olarak da görebiliyorsunuz navigasyonu. Şu an İlyas Fakı Köyü yolunda bu çekimi gerçekleştiriyorum. Bu ekran da gayet güzel çalışıyor. Buradaki kumanda birimleriyle o ekrana müdahale edebiliyorsunuz. Direksiyon simidi M Sport'a özel 3 kollu, biraz kalın, etli, ele iyi oturuyor. Buradaki boost'un ne anlama geldiğini sürüş sırasında anlatacağım. Eksi ve artı kolcuklar var direksiyon simidinde. Gördüğünüz gibi M logosu bayağı yakışmış durumda. Burada bir kol dayama var. Üstü deri kaplı. Şuradaki düğmeye bastığınızda yana doğru açılıyor. Şöyle dar ince sanki bir telefon falan konabilecek gibi bir eşya gözü. Fazla büyük değil açıkçası. Tavanda şu şekilde dokunmatik olarak açılıp kapatılan LED ışıklar var. SOS sistemi var. Cam tavanımız var. Önce perdesi elektrikli olarak açılıyor. Ardından bakalım kendisi açılıyor mu? Evet. Kendisi de muhtemelen şu kafalığın üstüne kadar açılacak ve orada duracak ama cam tavan arkaya kadar gidiyor. Güzel bir özellik. Tekrar ben sizle konuşurken onları kapatayım. Siperliklere bakalım. Kart koyma yeri var. LED aydınlatmalı aynası var. Ön emniyet kemerleri maalesef tüm BMW'lerdeki gibi yükseklik ayarına sahip değil. Burada bir tutamak yer alıyor. Buradaki siperlik de diğerinin aynısı ve bir tutamağa da burada yer verilmiş durumda. İç dikiz aynası kendinden kararma özelliğine sahip. Şu çantamı alıp koltuğu bir kez daha göstermek istiyorum sizlere. Gayet güzel, yan yükseltileri de yeterli. Bu arada sürücü koltuğunda otururken çok fark edilmiyor ama burada devasa bir eşya gözü olduğunu da şu şekilde sizlere göstermiş olayım. Şimdi isterseniz arka koltuk sırasına geçelim. Biraz hafif arazide çekimi yapıyorum. Taşlık ve kumluk bir alan. Kapı içi eşya gözü küçülmedi neredeyse. Yine gayet kullanışlı. Burası yumuşak plastik oldu. Burada yine deri kaplama devam ediyor. Harman Kardon ses sisteminin bir hoparlörü de burada. Şaft tüneli yükseltisi maalesef her BMW'deki gibi biraz yüksek. Ama orada bir eşya gözü İki havalandırma sağ ve sol için ve iki tane yeni tip USB girişi var. Burada bir file, diğer tarafta da bir fileye yer verilmiş. Burada iki bardaklıklı bir kol dayama var. Ayrıca daha önce söylediğim gibi koltuklar 40-20-40 olarak katlanıyor ve bagaja erişim söz konusu oluyor. Gayet güzel bir özellik. Bu koltuk isterseniz böyle kalsın. Ayrıca bu koltukta bir özellik daha var. MPV'lere gönderme yapan bir özellik. 13 santimetre ileri geri kayabiliyor. Bu sayede bagaj hacmini arttırabiliyorsunuz. Şuradaki kızaklı sistem sayesinde. Evet, gördüğünüz gibi ileri geri kayabilen bir koltuk. En arkadayken oturacağım diz ve baş mesafelerini size göstermek için. Bildiğiniz gibi ben 1.78 boyundayım. Ön koltuk benim ayarıma sahip. Bel boşluğumu aldım ve inanılmaz güzel bir diz mesafesi söz konusu burada. Baş mesafesine bakalım. Baş mesafesi de tam 4 parmaklık. 4 parmak girdi cam tavana rağmen. Cam tavanı bir de bu açıdan göstermek istiyorum sizlere. Özellikle gece kullanımlarında çok güzel olur diye düşünüyorum. Burada bir aydınlatma, bir askı, bir tutamak var. Ayrıca buraya elbise askısı da takabilirsiniz. Bu tarafta da aynılarından söz konusu. Evet, artık sürüşe geçebiliriz. Yeni jenerasyon X1 sDrive 18i M Sport'un sürüşüne çıktım. Az önce statik çekimini gerçekleştirdiğim bölgeden bir çiftlikti burası. Dışarıya doğru çıkıyoruz konvoy halinde. Önce yeni 3 serileri, ardından da yeni X1'ler. Yeni 3 serisi derken makyajlı tabii ki. Şimdi isterseniz önce teknik özelliklerden bahsedeyim. Motor kaputunu açıp motoru göstermiştim. Araçta 1.5 litrelik 3 silindirli 12 supaplı turbo benzinli bir motor var. Önden çekişli bir araç ve 7 ileri Steptronic adlı çift kavramalı otomatik şanzımanla kumanda ediliyor. Motor 4400-6500 devir dakikada 136 beygir güç ve 1500-4000 devir dakikada 230 Nm tork üretiyor. Maksimum hız saatte 208 km, 0-100 hızlanma süresi ise 9.2 saniye. WLTP normuna göre ortalama yakıt tüketimi fabrika verisi 6.3 7.0 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı ise 143-158 gram bölü kilometre. Otomobilin boş ağırlığı 1,5 ton, yani 1500 kilogram. Benzin deposunun hacmi ise 45 litre. Araçta önde MacPherson, arkada çok noktadan bağlantılı bağımsız süspansiyon yer alıyor. Önde hava soğutmalı disk, arkada disk frenlere yer verilmiş. M Sport donanımında 15 mm daha alçak süspansiyon sistemine yer verilmiş durumda. Aynı zamanda tabii ki otomobilin yerden yüksekliği de X-Line'a göre 15 mm daha aşağıda. İsterseniz My Modes'tan Sport'u seçelim.
Ve sürüşümüze spor modda devam edelim. Hatta şanzımanı da S'ye alayım. Buradaki kulakçıklarla ilgili bir şey söyleyeceğimi size belirtmiştim. Birazdan önüm açıldığında onu göstereceğim. Burada sol tarafta boost yazıyor. Bu M Sport donanımına özel bir özellik. Ona bastığınızda 10 saniye boyunca aracın maksimum torku emrinize amade oluyor. Boost işlevi nasıl çalışıyor? Buradaki kolcuğu kendinize doğru biraz çekip çekili tutuyorsunuz ve bakın ondan geriye doğru saymaya başladı. Şu an bütün tork ayağınızın altında. 10 saniye süreniz var. Bu bir premium kompakt SUV. O yüzden görüş açıları kusursuz. Hem biraz yüksekte konumlanmış sürücü koltuğu var, hem de camlar olsun, aynalar olsun yeterli büyüklükte. İç dikiz aynasının kendinden kararma özelliği olduğunu söylemiştim. Dış dikiz aynalarında da kör nokta uyarı sistemi yer alıyor. Burada bütünleşik iki tane ekrandan oluşan kavisli sistem sürücüye dönük tasarlanmış ve hem sürüş keyfini arttırıyor hem de kumanda birimlerine erişimi kolaylaştırıyor. Önde de X1'ler gidiyor. Böylece arka tasarımını da tekrar göre göre gidiyoruz şu an yolda. Bence son derece modern bir tasarım olmuş. L şeklinde, şöyle yatay L şeklinde 3 boyutlu stop lambalarına kavuştu. Önde arkada far ve stop grubu inceltildi. Önde yeni böbreğe kavuştu. Bunları dış tasarım incelemesinde sizlere söylemiştim. Bence şık duruyor otomobil. Sürücü koltuğu sportif, yan yükseltileri yeterli. Baldır desteği hariç tüm ayarlar elektrikli olarak yapılıyor. Direksiyon simidinin 3 kollu, deri, kalın, etli olduğunu söylemiştim. M Sport donanımına özel bir direksiyon simidi. Tepkileri son derece başarılı. Özellikle spor modda tepkileri de daha sportif. Dörtlü flaşör düğmesinin yerini eleştireceğim. Ben bildiğiniz gibi burada ortada büyük ve tek bir düğme olmasını seviyorum. Ama burada bakın. Yani biraz sağa aşağıya bakmanız gerekiyor kullanmak için. Şurada. Tabii belli bir hızın üzerinde sert fren yaptığınızda otomatik çalışıyordur ama kendiniz çalıştırmak istediğinizde biraz zor yerde. Bir de sürüş sırasında bu açıdan göstermek istiyorum sizlere otomobili. Şöyle yolu görerek gidelim. Önümde de bu sefer değişik renk bir X1 gidiyor. Demin beyaz gidiyordu. Bu da mavi. Böyle biraz laciverte çalıyor. Güzel bir renk.
Gelelim fiyatlara. Yeni jenerasyon BMW X1 Türkiye'de tek motor seçeneğiyle satışa sunuldu. 18i olarak geçiyor. Ayrıca tek aktarma sistemi var. S-Drive, yani önden çekişli ve sadece 7 ileri Steptronic adlı çift kavramalı otomatik şanzımanla satılıyor. İki tane donanım olduğundan bahsetmiştim. Fiyatlar şu şekilde. X-Line 1.484.200 lira. Bu benim kullanmakta olduğum M Sport ise 1.555.000 lira. Bu videoyu Eylül ayının ilk haftasında çekiyorum. Bir test videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çanakkale'den sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.